Arkadaşlar bir profesör böyle bir açıklama yapamaz ya. Bunu duymak bile şaşırtıcı. Karşıma çıktı şaşırdım diye paylaşıyorum.
Daha çok cahil ve okumamış tahsilsiz kesimin firasetine güveniyorum bu ülkede.
Evet.
Yani ülkeyi ayakta tutacak olanlar okumamış, hatta ilkokul bile okumamış, üniversite okumamış, yani cahil halkın firasetine ben güveniyorum.
Çok ilginç bir şey. Hocam
Üniversitenin başında adamsın. Madem ki insanların okumasını istemiyorsun, neden bir üniversitenin başındasın? Bu nasıl bir profesör ya?
ilginç bir şey söylediniz. Şimdi e, o zaman Türkiye'nin okumuş kesiminde ya da aydın dediğimiz kesiminde mi bir problem var? Yani Türkiye'yi ateşe sürükleyen o kesim mi?
Ya girdi. Evet. Evet, her zaman olduğu gibi, daha önceki Jön Türklerin yaptığı gibi ateşe sürüklüyor. Yani Türkiye'nin okumuş kesimi, yani profesörden başlayarak geriye doğru en tehlikeli olanlar üniversite mensupları.
Evet.
Ondan gerisi lise ve ilkokul mezunları. En
En tehlikeli olan üniversite mezunları eğer tehlikeliyse sen niye üniversitede eğitim veriyorsun ve profesör oldun? Yapmasaydın, o tehlikeye bir sebebiyet yaratmasaydın. Sen o üniversite mezunlarına eğitim veren kişilerdensin.
güvenlikli olanlar onlar. Okuyan, olayları en rahat okuyanlar, çünkü zihinleri berrak. Okuma oranı arttıkça e, beni afakanlar basıyor.
<laughs> Hocam çok ilginç.
Yani ben açıkçası korkuyorum. Ben her zaman cahil halkın firasetine güveniyorum.
Bunu söyleyen bir profesördür demek ne kadar acı verici bir durum. Ve yani bir profesör çıkıp da ya okumayın ya cahil adamın verasetine güveniyorum diyorsa o kişi nasıl profesör oluyor ben de onu anlamış değilim.